Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda aç kalarak kilo verilir mi? Ya da açlık diyetleriyle nedenli ve nasıl kilolar verirsiniz? Sonuçları sizler için ne olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir kişi zayıflamaya veya kilo vermeye karar verdiğinde aklına gelen ilk şey genellikle yediklerini azaltmak oluyor. Hatta bazıları kendilerini cezalandırarak açlık diyetlerine kalkışıyor. Şu söyleyeceğimi asla unutmayın. Açken kilo veren tokken kilo alır. Mutlaka vücudunuzu açlığa alıştırdığınız zaman çok fazla kalori kısıtlaması yaparak yaptığınız diyetler sonucunda hızlı bir şekilde ilk haftalarda kilo verdiğinizi görebilirsiniz. Fakat sanmayın ki doğru ve sağlıklı bir şekilde kilo veriyorsunuz. Aç kalarak verdiğiniz kilolar genellikle ödem, yani vücut sıvısı artı kas kayıplarıyla oluşuyor ve bu şekilde de hızlı bir şekilde kilo veriyorsunuz. İlk zamanlar geçti, birkaç hafta geçti. Ondan sonra aynı diyetleri yaparak, hatta kısıtlı beslenmenize rağmen aç kaldığınız halde vücudunuzun kilo vermediğini göreceksiniz. Peki bu süre zarfında ne oluyor? Metabolizmanızda çok büyük bir yavaşlama meydana geliyor ve özellikle de bu süreç içerisinde motivasyonunuz kırılıyor. Diyet yapmayı yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Yavaş yavaş eski beslenme stiline geçiyorsunuz. Daha fazla kalori almasanız bile kalori kısıtlaması yaptığınızdan ötürü kalori eşik değerinizi aşağıya çektiğiniz için kilo alımlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu da sizin için mutlaka kaçınılmaz olacak. Yani aç kalarak yapılan diyetler sonucunda verilen kilolar genellikle yüzde doksan dokuz ihtimalle kalıcı sonuçlar sizler için getirmiyor. Bu konuya mutlaka dikkat etmelisiniz. Zayıflama amaçlı yapacağınız diyetleri mutlaka bilinçli olarak yapın. Yeteri kadar beslenin, sağlıklı, doğru ve yeterli düzeyde beslenmenize çok fazla önem gösterin. Özellikle de karbonhidrat, protein ve yağ dediğimiz besin öğelerini vücudunuza uygun ve yeteri kadar almazsanız istediğiniz kiloları sağlıklı bir şekilde vermeniz gerçekten kolay olmayacaktır. Çünkü bu söylediğimiz besin öğeleri vücudun günlük olarak hareket etmeseniz bile ihtiyaç duyduğu bir ölçüdedir. Bunları da siz gereğinden az karşıladığınızda kilo verdiğinizi yağdan göremezsiniz. Mutlaka kas ve vücut sıvısı kaybıyla fazla kilolar verirsiniz. Yağdan vermediğiniz kilolar da sizde zayıflama hissiyatı yaratmaz. Ee, dışarıdan da fark edilmez. Bu sebeple verdiğiniz kiloların mutlaka büyük çoğunluğu yağdan olmalı. Yağ yüzdenizi azaltarak e, hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Bunun için de doğru ve uygun yöntemleri seçmeniz gerekiyor. Bunu kendi kendinize başaramıyorsanız bu konuda kesin sonuç alarak e, bizden destek almak için mutlaka iletişime geçebilirsiniz. Bunun için iletişim numaramızı sizlere paylaşıyor olacağım. Bu ve bu tarz içeriklerin devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.